Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi Ali ile beraber STK atıyoruz. Good luck.
Evet arkadaşlar, ne oldu? Ha, evet arkadaşlar, kendimi geliştirdiğime inanıyorum Station 2'de.
Ne diyor? Abi dediğin an aşağı düştüm.
Gördüğünüz şakasın ya.
Neyse tamam. Dediğin an aşağı düştüm.
Neyse ilk golün <laughs> Harbi mi? Evet arkadaşlar, bunlar bize laf ettiler.
Abi ne dediler lan?
Yani dediler ki he left me left yazdı sana, kaçtı yazdı, koptu falan filan, hani o tarzda. Ben bilmem aga yani. Arkanda.
Ben tam 18'im bu arada.
Geliyorum.
Sen amına koyayım Ali ya.
Oo, top gelmedi.
Helal.
Oo, revime vurdu bir de. Az az az. İnandı la geçeceğini.
200 IQ. Adam nerede?
<laughs> Üstünde, köprüde. Aha! Bırakaydın şey sanataydı kanki. Eli dikinde kaldı.
Attırmam ki.
<laughs> Harbi diyorum bak. Hani o mücbir sayfaya girersiniz de reklam girer araya da öyle, onun gibi bir şey oldu işte.
Adam vurdu zannettim Ali ya. Ne diyorsun?
Kanki bunlar bir takım rubabı şikesteler. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şu an karşıdakiler başladı ağlamaya. Ya bunlar neyin belirtileri biliyor musun şimdi? Birazdan çok fazla konuşmaya başlayacaklar. Şeyin belirtileri. Hani biz bu oyunu takmıyoruz maçı ya.
Öldür ya.
Kanki öldürmeyeyim süründüreyim istedim ya. Kusura bakma da fırlattım şöyle savurdum.
Desene. Kanka senin mouse'unda ikinci bir mouse yeri var mı? Şeyde. Böyle sağında ortasında falan.
Neyse.
Tuş var mı?
Hayır. Yok, o senin şeyi SP'ni gösteriyor kanki. Bende yok o.
Hayır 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 hayır. Direkt gerçekte mouse'unda.
Benim çünkü var. G300S kullanıyorum ben.
Ha, orada ona space eklemiş oyun.
Denedin mi?
Allah Allah. Benimkilerin hepsi dolu ama onların içinde. <laughs> Ne yaptın ama? Köprü kırılabilir ya.
Abi sana takılıp nasıl düşebiliyorum ya? Harbi komedi tufanı orayı.
O da mı düştü? Bunda piti açmış mı bunlar?
Hatırlamıyorum ki.
Resleyebilir ya. Res. Değil. Res res.
Al bana.
Önünde. Ha beni şey yaptı ya. Ananız. Hadi sen de çık. Could you leave yazayım mı? Could you leave? Veya neyse girer şimdi.
Yazma ya.
Biri girer şimdi. Ay girdi bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam daha fazla katlanamadı. Direkt
Artık adamlar çıksa da şey yapacağım ya. Çekmeye devam edeceğim ama. Öylesine gameplay çekiyorsun. Ne diyorsun ya?
de benim hatam.
Adam seni nasıl geçiyor?
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok aga. Bunlar Station 2'de oynamaya başlamış. Vay canına. Bakalım. Asıl zor maçlar biraz ileri seviyelerde gelir arkadaşlar. İleri zamanlarda daha zor maçlar, daha şeyleri görürsünüz arkadaşlar.
Helal. Ya.
Koşamazsın artık ya. SPS kalmamıştı. Bir de o kadar arkamdan jump mump attı ya.
Keşke biraz direkt şey yapmasaydım ya.
Kanki sıkıntı yok ya. Sağlık olsun. Master benim. Attım büyük ihtimal.
Tutamadım hiçbirini.
Bunu mu çekeyim?
Sen bilirsin. Ya tele girdim ya.
Öldüm.
Komedi şov amına.
Kaçtım, canım 3. 20. Ama bunlar da az. Restleyeyim mi?
Hayır hayır, devam et.
Az bu. Öleceğim, o da üstümde. Öldün mü? Bu mal da bir.
Ya sadece
Biraz umutlansın dedin yani arkadaşlar. I like how you play start. Niye?
<laughs> <laughs>
Neyse. Neyse ya bundan sonra raconumuz belli sevmiş ya. Bizim değil ya, bizim hatta yani kişisel olarak değil yani.
Ne oldu? Niye öyle dedi kanka?
Çünkü like your playstyle.
<laughs> Adama boşu, hani adama boşu boşuna kızın. Adam senin gameplay'ini beğeniyormuş işte amına koyayım.
Kızmadım ki oğlum.
Artık raconumuz belli falan yapıyor amına koyayım. Adam ne güzel.
Racon kanki yani. Racon bundan sonra pitisiz oyun moyun yok yani. Yeni racon.
Ne diyorsun ya?
Öyle baba. Kim master şu an gözükmedi. Büyük ihtimal aralarda.
En son kalan oluyor. Aralarda. Ya bir EP. Ali! <laughs>
Aa nasıl bir ben bir görmedim ama.
Bir ya amına koyayım, abartma da yok biri değil falan.
Pardon. Pardon. Yo yo ben yanlış gördüm. Diğerine gitmiş mouse kanki, pardon. Şu an o adam ama biz alırız galiba. Tuttum.
Geldi diğeri de. Ya düş işte ya.
Aa siktir ya.
Kanka komedi ya.
Siktir ya. Nasıl oldu? Düşmedi ya harbi. Oğlum normalde düşmesi lazımdı ya.
Tamam, tryhard oynuyorum. Aşırı sinirlendim şu an. Fazla hareketlere bak.
Niye geç başladı? Master sensin kanki. Vurdurmadım.
Çıktı köprüye.
Çıksın çıksın. Geçti. Pardon. Şey yapamadım ya, sana vurmasın diye uzuna gidecek zannettim de. SP şeylerini falan tam ayarlamadım. Sıkıntı bizde bu maç. Adam senden önce iyi aldı biliyor musun?
Ya ben garanti şey yapmak istemedim ya.
Yine mi köprü gidiyor ya? Yok.
Gitti.
Uzun. Arkada mı diğeri orada mı?
Topstan'la. Diğeri bir. Değilmiş. Abi nasıl ya?
Aa bak çizmedi.
PS dash atmasam.
Çizer zannettim. Diğeri benim de canım az. 24 canım var. O yüzden kendime ters sektim lan. İmkansızı başardım bir şey.
Ya amına koyayım ya. Vallahi sikeceğim ha.
Tuttum.
Al koş kanka.
Bunlar kim acaba la? Vallahi ilk defa böyle oynayan gördüm ha şey.
Kanka bala göte attılar bir tane. Benim bozuldu o TD'nin sonra. PS Dash damage'ini çok azaltmışlar. Güvenmiş PS.
Harbi mi diyorsun?
Kırdım space'i, kırdım oyun.
Harbi bende ya.
88 mi? Adam köp.
Ah bu bir. 1 1 1 diğeri. Üst. Arkamda şeyin. Nice. Uzun sür kanki, ben de geldim. Resle istersen. Öldü bu da mı? Yok, canı bir.
Helal. Kanka vurur da ha.
Vurur muydu? Bilmiyorum. Sen geçtin zannettim. Taba basınca kanki nerede olduğunu göremiyorum.
Aynen ya.
O yüzden işte tam kestiremiyorum. Tahmin edeceğim bu sefer. Sen master'sın.
Öldüm ben. 31 yapayım.
Yapma.
Bundayım.
Ben de öldüm de diğerine şey yaptım. Kanki arkanda da sıkıntı yok. Aa ikisi de orada.
Ya.
Kanki bir tık oyalarsan atarsın bile lan. Restlesene.
Direkt uzuna ya. Hiç bekleme, uzun da bekle yani. Aş yukarıda bekleme.
Dur.
2-7.
Kes kanka.
1 EP at at. <clears throat> Her TD'nin bir önemi var işte. Aşağı almayacaksın ama.
Değil mi? Tabii.
Aldı topu.
İki combo sokarım ben. Öldüler ya.
1.
Nasıl öldü?
Değil mi lan? Bak kanka. İkisi kaymaması lazımdı orada.
İşte anlaşamadılar ki. Bu şey hızlı geliyor bu arada ha, sayma.
Allah Allah.
Sen master oğlum, hep sürekli sen oluyorsun.
Helal.
Si. At.
GG. Evet arkadaşlar, umarım zevk almışsınızdır.
GG.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ali diye bir şey diyor musun?
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bunlar mal galiba.
Ah, daşını aldık bir anamına koyayım ya.